Şimdi öyle bir haber izleyeceksiniz ki bu kadar da olmaz diyeceksiniz. KanalD muhabiri Aytaç Can ve kameraman Hakan Kahraman bugün Çatalca'ya gitti. Osmanlı-Rus Savaşı'nda savunma amaçlı kullanılan tabyada gördüklerine inanamadı arkadaşlarımız. Çünkü tabyanın üzerine resmen tuvalet yapılmış, etrafı da çöp yığınıyla doluydu.
Tabyanın üzerinde bir tuvalet. Buradan girdikten sonra alttan geçebiliyor muyum? Şu anda tabyanın üstündeyiz. Mavi olan ne?
Mavi alan burada piknikçilere tuvalet olarak yapılmış.
Brandayla da kapatmışlar.
Ben de bir bacada olduğunu bilmiyordum yani. Ben de yeni gördüm.
Olacak gibi değil. 100 yıllık tabyanın üzerinde brandadan tuvalet, içi de dışı da çöp yığını. Görüntüler Çatalca'nın Bahşayiş Mahallesi'nden.
Arazimize iki kamyon toprak döksek İSKİ görüyor onu uydudan, geliyor şey yapıyor, bunlara hiç kulak asmıyor.
Sanki tarihi eser değilmiş gibi bunların içinde çöplük virane halde bırakılması son derece yanlıştır. Bu tabyalar da birer tarihi mirastır.
Osmanlı-Rus Savaşı'nda savunma amaçlı kullanılan bir tabya yaklaşık 400 metre uzunluğunda, yarım ay şeklinde ve içeriye girdiğinizde tünellerle birbirine bağlandığını görüyorsunuz.
Kemerli bir vaziyette örülmüş. Çok güzel yani, tünel şeklinde.
Tabyanın girişi de içler acısı. Tüm çöpler buraya atılmış, hatta ateş bile yakılmış burada. Ve buradan içeri girdiğinizde bir tünelle karşılaşıyorsunuz ve taşlar düşmüş.
Taşları düşmüş.
Ve söylemesi biraz zor ama bu gördüğünüz havalandırmanın üst tarafında o biraz önce gördüğümüz tuvalet var.
Tarihi miraslar bizim kültürümüzün görünen yüzleridir.
Tabya kaderine terk edilmiş. Köylüler ateş yakmış, duvarlar is içinde. Hazine avcıları tünelleri delik deşik etmiş. Hemen önümüzde bir çukur var. Büyük ihtimalle burada hazine aramışlar.
Hazine Bu vaziyette olması çok içler acısı.
Duvarlara yazılar yazılmış. Biz gelip ne yapmışız? Sevdiğimiz kişilerin isimlerini yazmışız. Ne yazıyor?
Halil.
Halil Yaşar. Mangalını yapıp atan bile var. Şişleri atan var. Tabya 2. Dünya Savaşı'nda onarım görmüş, betonla güçlendirilmiş. Balkan Savaşları'ndaysa tabya İstanbul savunmasında önemli rol oynadı. Her tuğlanın üzerinde bir işaret var.
Tabii. Bu beton değil, horasanla karışım. Yapılışında horasan kullanılmış.
Çok geniş bir arazi, özellikle hafta sonları İstanbul'dan piknik yapmak için gelenler oluyor. Ancak piknik bittikten sonra ne yazık ki gelenler o çöplerini burada bırakıyor ve ortaya böyle çöp yığını çıkıyor. O tuvaleti havalandırma boşluğuna kim yaptı bilinmiyor. Umarız bulunur. Bu skandalda ortadan kaldırılır.
Vallahi ben hiç şaşırmadım sayın seyirciler.